Şeker hastası bir çocuk neleri yiyebilir, neleri yiyemez, nasıl bir beslenme programı önerirsiniz?
Bu da çok güzel bir soru ve çok önemli bir soru. Aslında biz yasaklardan çok hoşlanmıyoruz. Önerdiğimiz şeker hastalığı olan çocuklara da normal ve sağlıklı olmasını istediğimiz bütün çocuklara önerdiğimiz gibi sağlıklı beslenme. Sağlıklı beslenmede de şekerli gıdaların, rafine gıdaların çok fazla yeri yok. Onların tüketilmesini istemiyoruz. Mümkün olduğu kadar doğal, şekerden uzak. Çünkü beslenmede karbonhidrat, şeker deyince karbonhidratlı gıdaları kastediyoruz tabii ki. Belli oranda karbonhidrat, belli oranda yağ ve belli oranda da protein alması gerekiyor. Dengeli beslenme çok önemli. Burada da dengeli besleneceğiz ve bu dengeli beslenmede de total kalorinin yaklaşık %50'sini geçmemeli karbonhidratlar. Bu karbonhidratlarda nasıl karbonhidratlar olmalı? Basit karbonhidratlardan, basit şekerlerden uzak durmalıyız. Bunun yerine kompleks karbonhidratlar dediğimiz, örneğin nedir bunlar? Basit karbonhidratların glisemik indeksi yüksek. Onları aldığınız zaman hızla kan şekeriniz yükseliyor, tekrar düşüyor, tekrar aldığınızda hızla böyle yükselmeler oluyor. Onun için önerilmiyor. Onun yerine kan şekerini daha yavaş yükselten, yavaş emilen, kompleks karbonhidrat içeren gıdalar. Bunlar örneğin beyaz pirinç pilavı yerine bulgur pilavı ya da işte meyvelerin kendisinin tüketilmesi, meyve suyunun, hazır meyve sularından kaçınılması, lifli gıdaların daha çok tüketilmesi, basit beyaz ekmek yerine işte çavdar ekmeği, kepekli ekmek gibi söyleyebilirim. Yani diyabetli bir çocuk sağlıklı beslenme öneriyoruz biz. Sağlıklı beslenmede de basit karbonhidratların yeri yok. Karbonhidratlar total kalorinin yaklaşık %50'sine geçmemeli. Hatta biz diyabetli çocuklara beslenmede karbonhidrat sayımını da öğretiyoruz tedavinin bir parçası olarak.